Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Biliyorum biraz uzun zaman oldu YouTube'a video çekmeyeli. En son ilacı bıraktım ve o şekilde veda etmiştim. Bazı zor zamanlar geçirdi. Bu yüzden video çekmeye fırsat bulamadım. Hepsini size anlatmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Öncelikle kendimi kısaca bir tanıtmak istiyorum size. Çünkü bunu videolarda pek değinmedim. Ben biyoloji öğretmenliği yapıyorum. 3 sene önce Van'ın Muradiye ilçesine atandım. Burada 3 yıllık doğal görevimi yapmaya çalışıyorum. Yani 3. senemdeyim şu an için. Bu sene sonunda da eş durumuyla İzmir'e tayin isteyeceğim. İlk dönem için İzmir'deydim. Hastalık sürecini İzmir'de geçirdim. Sonrasında buraya gelmek mecburiyetinde kaldım. Çünkü sağlık tayini olumsuz sonuçlandı. Birçok koldan saldırdık yani tayinimi İzmir'e erkenden çekebilmek için. Yoksa Haziran ayını beklemem gerekiyordu. Bu süreçte İzmir'de olmam benim için daha iyi diye düşünmüştüm. Fakat çalışmalarımız olumsuz sonuç verdi. Yani tayin maalesef olmadı. Tekrardan kendimi Van'da buldum yani. Van'a geldim ikinci dönem. Şu an sizinle Van'dan konuşuyorum. Van Gölü'ne dökülen Bendimai akarsuyu. Bayağı güzel bir ortam yani. Görüntü güzel ve güzel bir manzarayla size çekim yapmak istediğim için hani burayı tercih ettim. Burada inci kefalleri var. Yani Van Gölü'ne özgü bir balık türü. Bunlar göç zamanı gördüğünüz akıntıya ters yönde bir yolculuğa çıkıyorlar. Nisan-Mayıs aylarında da burada böyle onların atlayışlarına şahit olabiliyorsunuz. Bayağı güzel, görsel bir şölen yaratıyor. Burası evime yakın. Fırsat buldukça, havalar güzel oldukça buraya gelip burada kitap okuyorum, kahve içiyorum. Söylediğim gibi Muradiye'de bir ilçede yaşıyorum. Yani küçük bir ilçede. Merkez ilçede yaşıyorum yani. Ki İzmir'den çok farklı. 3 sene boyunca buna adapte ederek kendimi burada yaşamaya çalıştım. Onun dışında gerçekten İzmir'den gelen biri için çok yaşam standartları zorlayıcı. Burada herhangi bir kafe bulamazsınız. Sosyalleşecek herhangi bir şey bulamazsınız. Burada sadece ben işime gidiyorum. Okula gidiyorum, geliyorum. Bir tane spor salonu var. Allah'tan ki ilk sene atandığımda orada eğitmenlik yapmıştım. O kısım beni birazcık alışmamda hani yardımcı olmuştu, alışmama yardımcı olmuştu. O ikinci sene biraz devam ettim. Sonrasında bıraktım. Kendim bireysel devam ettim. Spora birazcık ara verdim. Hatta bayağı bir ara verdim. Hayatımın en sporsuz zamanlarını yaşıyorum. Buraya gelip işte adapte olma sürecinde maalesef hani spora gidecek, salona yazılacak o enerji kendime bulamadım. Burada olmanın olumlu yanlarından bahsedeyim birazcık. Tabii ki işe tekrar geri dönmek, öğrencilerle bir arada olmak, yani okula gitmek iyi geldi. Çünkü hani rutin hayatıma devam edebiliyor olduğumu gördüm. Bir değişiklik yoktu, herhangi bir farklılık yoktu. Sanki hiç hastalık tanısı almış gibi değildim. Bu yüzden mutlu oldum yani. Onun dışında sağlığımla alakalı kötü bir şey söyleyemem. Her şey yolunda gidiyor. İlacı bıraktıktan sonra herhangi bir yan etki, herhangi bir problem, Hiçbir şey olmadı çok şükür ki. Uykuyla alakalı problem yaşadım. İzmir'de de başlayıp burada da süregelen bir uyku problemi yaşıyordum yani uzun zamandır. Bir de son zamanlarda anksiyete, kaygı gibi durumlar da çok fazla yaşadım. Kafamı yastığa koyduğumda uyuyamıyordum. Böyle aşırı derecede bir kalp çarpıntısıyla gözümü açıyordum. Zaten dalmakta çok zorluk çekiyordum. Bir de yaptığım en büyük yanlışlardan biri uykum gelmeden kendimi yatağa atmak oluyordu. Hani belki uyuyabilirim, uykum gelir diye. Ama yok, hep zihnim açıktı yani. Gözümü kapatıyorum ama sürekli bir şey düşünüyorum. Aşırı düşünme durumu da vardı böyle. Onları birazcık azalttım. Nasıl oldu? Bununla alakalı önce psikiyatriye gittim. Antidepresan verdi. Fakat kullanmaktan yana değildim. Yer değiştirdim. Çünkü arkadan acayip bir akarsu sesi geliyor. Yani resmen çağlıyor. Umarım duyulur yani. Biraz buradan da rüzgar sesi geliyor olabilir. Rüzgarlı çünkü bugün hava. Hatta yarın da kar bekleniyor burada. Yani canım ülkem <laughs> acayip farklı mevsimler yaşıyoruz yani aynı dönemde. Psikiyatriye gitmiştim. Uyku problemim için. İşte ilaç yazdı falan. Ben ona başlamadım. Yani çok başlamaktan yana değildim. Sonrasında bir de magnezyum değerimin çok düşük olduğunu biliyordum. Bir türlü yükseltemedim. Çok da düzgün kullanmadım. Almıştım fakat kullanmıyordum. Sonra araştırdım ki bu doktorların yazdığı magnezyum formları en dandik formlar. Yani vücutta emilebilirliği, işlevselliği en az olan magnezyum formları. Bu yüzden başka magnezyum çeşitlerini araştırmaya başladım. Özellikle uyku, anksiyete, işte uykuya dalamama gibi problemlere magnezyum glisinat formunun iyi geldiğini öğrendikten sonra gerçekten hayatıma kalite kattı. Yaklaşık herhalde 2 haftadır falan bu takviyeyi kullanıyorum. Magnezyum glisinat formunu. Yattığımda hem düşüncelerimin yoğunluğu azaldı, hem çarpıntım azaldı ve hani uykum geliyor. Uykum geliyor ve yatağa gidiyorum. Van'da yaşadığım süre boyunca maksimum 11'dir yani benim yatışım yatağa. 11'i geçmez. Normal biyolojik saatimde uykum geliyor. Uykum gelerek yatıyorum. Uykum bölünmüyor. O yüzden uyku kalitenizi arttırmak istiyorsanız ve hayatımda bir şeyler <laughs> değişsin artık diyorsanız magnezyum glisinat formuyla tanışmanızı öneririm. Bunun dışında da magnezyumun belli semptomlara iyi gelen formları var. Yani herhangi başka bir rahatsızlığınız yoksa belli başlı semptomlar da belirtiler de yaşıyorsanız, örneğin kronik halsizlik, yorgunluk gibi, işte enerji düşüklüğü gibi ya da sürekli bir kas ağrısı ya da sindirim problemi gibi bazı belirtilerde yaşıyorsanız bir magnezyumunuza baktırın derim. Buna baktırdıktan sonra magnezyum değeriniz de düşükse Bu saydığım belirtilere uygun magnezyum formlarını tavsiye ederim. Hepsi internette var zaten. Hangine hangisi iyi geliyor. Bunun dışında kullandığım gene birkaç takviye var. Omega 3 kullanıyorum. D vitaminim var. Magnezyumum var. Daha önce B12'm düşüktü. B12 kullandım. Depoları tekrar yükseltip B12'yi bıraktım. Bir demirim düşük. Demir kullandım. Tekrar yükselttikten sonra bıraktım. Sağlık durumuyla alakalı bilgi verirken şunu söylemeyi unuttum. İlk adımımı attım İzmir'den buraya geldiğim gibi bayağı bir hasta oldum. Biraz kendimi ben zorladım. Şöyle okula hani hareket olsun diye kendim işte yürüyeyim falan filan diyordum. Okul çıkışı yürüyeyim. Havalar soğuk o dönem. Hani -2'ler falan oluyor yani okuldan çıkıyorum eve yürüyorum. Biraz soğuk yediğim için bayağı bir hasta oldum. Yani 2 hafta böyle yorgan döşek yattım ve herhangi bir ilaç da kullanmadım. Doktora gittim, antibiyotik yazdı. Kullanmaya yanaşmadım. Dedim ki en mecbur bunu atlatacağız yani bir şekilde. Takviyeler, vitaminler, meyve, sebze, beslenmeyi iyi tuttum. Anca öyle hani 15 gün sonra falan kendime gelebildim. Hatta okula gidemedim. Zaten okula 3 gün gidiyorum. <laughs> 2 gün için bir de rapor aldım. Hani öyle bir hastaydım. Evet, üşütme, soğuk algınlığı artık ne dersen öyle bir şey yaşadım. Bağışıklık birazcık düşüktü tabii. Bunun böyle olacağını biliyorduk bir yerde. Neyse ki atlattım. Beslenmemden bahsetmedim. Hemen ondan da kısaca bahsedeyim. Devam, aynı glutensiz devam. Tuz yok zaten, şeker yok. Onun dışında proteinim, yağ alımım zaten sabit. Tek iyi giden <laughs> şey beslenmem herhalde. Çok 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 dikkat ettim bu süreçte burada. Şimdilik dediğim gibi Van'dayım. Fakat haftaya tatil dolayısıyla İzmir'de olacağım. Yani kendime şu sözü veriyorum. İzmir'den döndükten sonra da spora başlayacağım. Yani bunu yapmak zorundayım çünkü zaten kendimi iyi hissetmiyorum. Birazcık form tutmamız gerekiyor yaza kadar özellikle. Nisan'dan sonra buraya geldiğimde Mayıs, Haziran 2 ay var dönüşüme. Belki toparlarım diye düşünüyorum. Altta bir şeyler var çünkü zaten altyapımız <laughs> var. Neyse ki çok şükür. Şimdilik benden bu kadar. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı ve <laughs> abone olmayı unutmayın. Hepinize Muradiye'den sevgiler ve İzmir'de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.